bir yolcusu var, bir kızcağız o yerde. Neyse iyi misin, iyi misin Faslı? Şimdi bakınız yani parmaklar da öyle, aynalar öyle. Hadi bakalım. Şimdi neden olduğuna bakalım. Bence Zafer abi sen söylemeden önce kendi şu beyazdan mı kayıyor acaba? Şu beyazda gaz verince hani bu mu kaydırıyor? Önce sanki arkadaki araba çarpmış gibi ama öyle değil aslında. Ee, arkadaki araba çarpmıyor. Bakın bu tip kazalarda işte giyinmenin ne kadar önemli olduğu Çok önemli tabii olursa, ya. Lütfen şu eldivenlerinizi falan giyin. Çok da havalıdır yani. Ha bak şurada bak. Şu beyazın orada bir kayganlık hissiyatı geliyor. Bak şimdi başka bir şey söyleyeceğim. Yoldaki parlaklığı görüyor musun? Evet bir parlaklık ne var. Diyor Zafer hocanız en ufak bir renk değişikliğinde lütfen tepki verin. Bu sizin hayatınızla ilgili. Orada bir parlaklık varsa oraya gaz açarak girmeyelim. Arka teker birden bıraktı, motor yalpaladı ve arkadaşımız yere düştü. Bir de yolcusu var üstüne üstlük yani. Ama şurada çok pro bir hareket var bak. Ha, direkt kapatıyor. Helal olsun. Bu hareket. Sanki yok. böyle düşmeye alışık gibi geldi bana. Umuyorum öyle değildir ve bundan sonra hiç düşmez bu son kazası olur. Geçmiş Duruyor olsun. arkadaşlar. Ee, bu arada kız... Ana kızın kaskı da yünlü minli la. Arkadaş iyi, kaskını çıkarıyor. Hiçbir şey yok onda da. Şimdi gelen motorcu arkadaş diyor ki Lastiğin havası inikti ben gördüm diyor. Şu arkadaşımız yetişip söyleyecektim ama zaman olmadı diyor. Bakın burada ne önemli Biliyor musunuz teknik kontrol yani yola çıkmadan motora binmeden önce şöyle önden arkaya bir, bir e, bak. kontrol i̇ncelemek yapın incelemek lazım şuna ha bakın, şuna bakın, buna bakın. motor sürenler iyi dinleyin bunları en azından gözle bir şey yapın geçmiş olsun İkinci mevzu Yiğit çok güzel bir saatte çok güzel bir yolda sürüyor valla manzaraya bak ya, manzara çok tarika. güzel de yol tehlikeli bir yol ya geçmiş. bu yolda bak dönüşte kesin şoförler kaçırır sanki böyle hissettim. Sonunda. Harika olsa ama olmuyor değil mi? Şimdi burada ileride bir sol viraj var Yiğit sağa doğru konumlanıp içeri dalıyor ama o sırada... Abooo Yiğit! Ne oldu olduğunu düşünüp arka fren mi yapıyor? Oğlum boynu kırılır la! Gazı çok hızlı kapatıp mı yapıyor? Şimdi biraz sonra bakacağız anlayacağız bunu. Bakın sevgili Yiğit'te bir şey yok ama büyük bir şans ezeri bir şey yok. Evet. Vallahi. Şimdi... Şuraya geldik. Bakın karşınızda viraj var. O viraj size doğru yaklaşıyor. Tam burada eğer yavaşlayacaksanız ön frenle arkadaşlar. Ha, ön fren. Viraj girişine kadar haydi haydi rahatlarsanız. Çünkü gazı kapattınız ağırlık öne gitti. Zaten fren ön fren işe yarayacak bu durumda. Ha. Arka değil. Neden? Gazı kapattığınız anda bütün ağırlık öne Öyle. doğru geliyor. Arkada Öyle bir geleceğim. tutuş kalmıyor. Siz eğer gazı kapattıktan sonra viraja yattıktan sonra arka fren yaparsanız arka frenin kitleme olasılığı çok yüksek. Bu da panik yaptırıyor. Yavaş gösterimde izleyelim şimdi yiğidin olayını. Burada virajın içine doğru dalarken gazı kapatıyor ve muhtemelen arka fren yapıyor. Değilse değil derken. Hepsini yapıyor zaten herhalde. Evet. Ondan sonra bir ön fren geliyor falan. Bir de en riskli yere gidiyor bak yani. Burada şuradan gitse yine ölüm riski olmayabilir. Ama burası tam bak ölüm riski ya. Boynunu mu keser? Bir yerimi koparır, bir parmağa takılıp kopup aşağı mı düşer? Her şey olabilir burada ya. şu var ya bak şurası beni bitirdi. Şu direğe çarpsa yiğit. Çok kötü ya. çok başka şeyler konuşuyor Allah korusun. Belki. Neyse ki o aradan geçmeyi başarıyor. O direkler çok kalın ve sağlam. Arkadaşlar. Çok korkutucu Aman oğlum. Diyeyim. Aman diyeyim. Yani bu İyi kurtulmuş. çok gerçekten yapılmaması gereken bir kaza belki. Orada motorun stabilitesini koruyabilse değil. Gayet iyi olacaktı. Bir de şu kot pantolon ve spor ayakkabıyla şu motorlara bindiğimizi. <laughs> Bak, seveyim. kot pantolon görünümünde çok güzel motor pantolonları evet. var. Alın. Biz geçen baktık bayağı motor pantolon ama kot gibi gözüküyor. Ya, yani böyle çok havalı oluyor beyaz spor ayakkabı. ne devam edelim. Aynalar nerede Yasin? Aynalar nerede? Özenle söküyorsunuz şu aynalarımızı değil mi? Vallahi anlamıyorum. Ayna neden sökülüyor arkadaşlar? Aynayı neden söküyorlar? Benim babam doktor her gün motor kazası geliyor. Neredeyse çok tehlikeli. Geçmiş olsun. Havalı gözüküyor diye. Havalı güzel gözüktüğü için. Harbi mi? E arkasına nasıl bakıyor? Bakmıyor mu? Biz bilgi diye yırtınıyoruz. Sen orada yerleri ıslamışlar falan ona kızıyorsun. Aa Bu hiç orası bakmıyor yoğun... ha. Gittiğin ya Yasin. şimdi. Kafa mı ar çeviriyor? Arkaya bakın. Arkaya bakın. Arkadan gel. Yer ya Yasin. şimdi arkaya bakın. Arkaya bakın. Abu araba girmiş lan arkadan gelen motora. Arkadan gelen araba Yasin arkadaşına çarpıyor. Nedenlerine bakacağız şimdi. Düşenmedim gittim buldum. Bakın araba şu anda çok uzakta. Çok hızlı geliyor. Araba Gerçekten, bu arada harbi hızlı geliyor uzakta, ha. Çok hızlı geliyor. Yer burası. Bakın Yasin ve arkadaşının geçtiği yer burası. Aslında ortada baba var. Ama araba geçirmek için muhtemelen o babayı da kenara almışlar. Videoda öyle gördüm. Bu çünkü. Ya, ya nasıl? Ya bak şimdi. Harbiden onu köşeye çekmişler oğlum. Gördünüz mü? Babayı da ortaya almışlar. Araba geçmek için yoksa motor geçer. Yasin orayı. Araba zaten bak selektör atmış iki tane. Gözüne kestirir geçmiş. arkada. Abo kötü çarpıyor lan. Peki de geçerken yani çok hızlı gelen arabanın altında kalıyor. Araba suçlu mu? Suçlu. Yasin'in arkadaşı suçlu mu? Suçlu mu? O da suçlu. Ya. Lütfen yapmayın lütfen. Suçun büyüğü de hatta Yasin'in arkadaşın da muhtemelen. Devam edelim bakalım. Güzel bir yol. İki arkadaş sürüyorlar. Öndeki arkadaş biraz açılmış. Moto 8'de yapıştırıyor ona yetişmek için. Ancak... Abi Allah korusun burasının aşağısında da ha. Buradan uçtun mu? Vallahi Abant Gölü'ne doğru gidersin. Yanlış hesap. Bağdat'tan dönüyor. Oo. Ve Allah kenar... korumuş oğlum. Kenarda kalıyor. Ya ne diyeceğimi bilemedim ya. Kenarda kalıyor. İlk seyrettiğimde çok korktum. Korkunç lan. Düşer mi diye. Bakın arkadaşlar şimdi bir takım olaylar size geliyor. Bakın şimdi kenarda viraj tabelaları var. Devam eder. 2, 3, 4, 4 tane devam Viraj geliyor diyor yani. Geliyor biraz kardeşim diyor. Devam eden viraj tabelası var. Yani bu viraj uzun bir viraj. Ona göre girmek yani. Bilgi gelmiş sana kullansana. Ama asıl beni korkutan şu sağdaki yere Uçurum düşseydim. ya. O ağaçların olduğu yer oldukça da yüksek. Oraya düşseydi ne olurdu? Çok iyi kalmış kenarda vallahi. Vallahi Allah, a, Allah a olsun. korumuş. Benim arkadaş öyle işte kaykay kaykay diyorum ya. Kayak yaparken o da dağdan aşağı uçtu. O yüzden ben mesela kayaktan çok korkuyorum. Çocuk kayak yaparken bir de profesyonel kayakçı anlatmışımdır bunu önceden. Dağdan aşağı uçuyor. Hani ağaç kurtarıyor. Hani ağacın kurtarması da boydan boya platin yedi çocuk. Boydan baya. Bacağın aşağıdan başladık Götüne kadar bile platin yedi. Full platin. Hani yanla beraber ee, dağdaki ağaç kurtarıyor onu. O da olmasa ölecek yani. Allah korusun. O yüzden çok değer geliyor. Uçurum kenarı falan filan. Çok korkunç. Geçmiş olsun. Eyvallah. Bora'yla sürelim bakalım. Ön tarafa bakalım. Kameraya dönüyor. İyi iyi ya. Ucuz kurtuldular. Allah'tan ucuz kurtuldular. Bir şerit dışarıdan dönüyor. Arkadaş da kızıyor. Kaskını yere atıyor. E haksız mı şimdi? Bakın şimdi şurada bakın motosiklet o kamyonetin kör noktasında. Bu çok net. Ben size anlatayım bakayım. Dürücüsü bu bölgeyi görüyor. Yeşil olan tamam. bölgeyi görüyor. Kırmızı bölgeyi görüyor mu? Asla görmüyor. Kafasını çevirse işte A direği, B direği, C direği yine görmeyecek. Ama bakın burada bence motorcu şunu düşünüyor. Diyor ki ya bu sağa sinyal veriyor. Bu adam şöyle gidecek. Bu adamın buraya döneceğini ya yani. bayağı bildiğin... Şöyle dönüş yapacağını, köşeli bir dönüş nasıl yapabiliyor bu adam? Siz bunun bilincinde olun lütfen. Ve şunu söyleyin. Döner mi? Döner. Döner. Döner mi döner. Harbiden dönüyor. Döner. Orada bir çıkış varsa. Motorcu arkadaşım dönüyor abi, sağdan abi. düz gidecek zannediyor. O evet şuradan gidecek sanıyor. Ne bilsin 90 derece dönecek. Adam harbi 90 derece dönüyor ha. Hakikaten ön görmek zor. Çünkü sağda da bir yol var. Sanki oraya gidecekmiş gibi ilk hamle. Ama çok çevikler işte gençliğin gözünü seveyim. Bak elini koyuyor kalkıyor. Aynen öyle. Kız hiç düşmüyor hatta. bile. Gençlik. Kız bu arada hala çocuğa binmenin peşinde farkında mısınız? <laughs> hani çocuk ikisini de tutuyor hani. Kız hala çocuğu tutuyor. Çocuk elleriyle ikisini tutmaya çalışıyor. Böyle bir şey. Ama yine de gençliğe <laughs> güvenmiyoruz. Neye güveniyoruz? Bilgiye ve eğitime. Aynen öyle abi. Ahmet gönderdi. İlerideki motorcuya bakalım. Görünsün diye böyle kırmızı halkanın için aldım. Önü kapalı gidiyor. Yani önünde bir kamyonet var. Kamyonet yavaşlayınca sola kaçayım diyor ama Yavaştan trafik gidiyor. durmuş yere düşüyor. Kıyafet de uygun değil tabii artık söylemek bile istemiyorum ama. Bakın şimdi bir daha izleyelim bu videoyu. Abla çarpma video. geçti. Burada siz kapalı kasa bir aracın arkasında giderseniz öne dair hiçbir şey görmezsiniz. Hiçbir bilgi yok. Erken gelseydi sol tarafa bu arkadaşımız o zaman bu duran trafiği görecekti. Yani lütfen konumlanırken en Aleyküm iyi görüş Selam, için kardeşim, hoş en iyi görüş için. Bunu yaparken de güvenlik, tutuş, denge dikkat edeceksiniz tabii. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. İsmail'e devam edelim. ile taranmış bir yolda sürüyor İsmail. Bunu derste işleyeceğim. Videonun sonunda derste bu konuyu işleyeceğim çünkü çok soru geliyor. Şimdi gidiyorlar arkadaşıyla, öndeki arkadaşı e, İsmail motoru süren. Ünlem işareti gördüm. Ondan sonra burada bir sol viraj ve yerde bir kabarıklık vardı gördünüz mü? İsmail burayı tam bir kaçış rampası olarak Harbiden kullanıyor kamyonlar için ağır vasıtlar için ama İsmail de kaçış rampası. GTA'da var ya rampaya doğru gidiyorsun aşağı doğru uçuyorsun. Rampası olarak kullanın başarılı bir kararla en az zararı alacağı doğru şekilde karar vermiş. orada ilerliyor. Şimdi arkadaşlar inceleyelim mi? Hadi gelin bakalım. Şimdi. Tar bu taranmış yollar zaten kötüdür. Motorcular pek sevmez. Şimdi 50 ile git diyor, 84 ile gidiyor İsmail. Burası biraz fazla değil mi? 50 diyor, hadi 60 ile git. Bilemedi 65. Bu keskin viraj demek değil mi? Tehlikeli viraj, yönleme yani tehlikeli, güçlü. çavuş, çavuş var. Bak yer de kötü, e, o kadar sert viraj, yer kötü falan derken İsmail ne yapacağını bilemiyor. En Allah'tan falan, kurtulmuş, kurtulmuş yani böyle bir orada yer. Orada bir de motoru düşürüyor. Tavuş'a dikkat edeceksin. Onur'la sürelim bakalım. Onur şimdi beğenmedi, bir şerit değiştirdi. Onu da beğenmedi, bir şerit daha burada değiştirdi. bana bir Ankara Ar kokusu veriyor niyeyse ya. Aralara girecek. Belli artık. Ve burada giriyor. Allah Allah. İyi, ucuz kurtuldu lan. Beceri mi dersiniz? Şans mı dersiniz? Bilemedim ben. Ama iyi hareket, sonu güzel. ya Bunları yapmayın tabii de. Şu son güzel son anda evet, şöyle bir güzel hareket çıkıyor. yapmış. Orada kurtarıyor. Yetenek. Yeteneklerim ben buna. Evet, Malde geliyoruz. B5 mora. Geliyor. Geliyoruz burada. Burada soldan kaçmak ya düşündüm ama şöyle kala bir durdum. Hatta dururken servisçi motor ABS'ye girdi. Şimdi burada taksici hata aldı baba. Sen ne yapıyorsun birader? Sanayi çıkışı burası Ataşehir'in. Diye. Hep hmm. abi bu Ataşehir'in sanayi çıkışta sürekli aynı muhabbeti yapıp duruyorlar. Yeter ya. Hatta Bunu önceden videoda da izledik biz. Dururken. Aa motor ABS'ye girdi diye. Hmm. Sanki ön teker kayıyormuş gibi hissederek İyi. ön freni bırakıp yeniden asılma durumu oldu. Aslında daha kısa mesafede de durabilirdi diye düşünüyorum. Motor biraz kötü bir fren yaptı galiba. Evet. Kendi anlattı motofizikletçi. Ben hiç karışmadım. Şimdi ben inceleyeceğim. Bak Şimdi zafer abi karışıyor. Dinleyelim. Neden? Taksi sağdan sola geçmek istiyor. Minibüs düz gidecek ama taksinin sıkıştırmasıyla kalıyor. Burada motofizikletçi ne yapmalıydı? <laughs> Konum. Bak arada koca... Arada şurada bomboş boş yer var. Ak git. Bir boşluk var orada 2-3 metrelik. Sola doğru. Ama siz refleks olarak önce frene atlıyorsanız hedefe kilitlenirsiniz ve Hedefe kilitlendiğiniz için de motosikletiniz oraya doğru gider. Ha. Bu iki kere iki, dört. Oflu mu? Ne yazıyor lan buradan? Afli. Ne yazıyor lan? Ofli. Ofli. <laughs> o yüzden bakın bizim durmak, iyi fren yapmak falan gibi avantajlarımız yok. Ne var? Kaçmak ve sığmak gibi avantajlarımız ee, var. E bunları kullansanıza. Bir de motosikletçi diyor ki freni yaptım tutmadı zannettim bıraktım bir daha yaptım. En büyük hata başladıktan sonra artık vazgeçemezsiniz. Devam edin ve gittikçe artan oranda sıkın. Hadi bakalım Meriç'le sürelim. Kırmızı yandı. Meriç sağ çekti. Çok akıllıca hamle doğru Bir korna geldi. Arkasından da bir koca otobüs geldi. Bak. Bu Ankara yolu. Nasıl bir şey ya? Bak şimdi burada kırmızı yandı. Şimdi mercim var zaten ışıkları 30 metresi. Oğlum harbi lan kırmızı yanalı kaç saniye geçti de bu adam hala gidiyor la. Onun var en az 60-70 metresi otobüsü. Deli lan. Ne la. oluyor? Bir de korna falan bak. Duydun mu kornayı da? Dara da dara da. Geçiyor bak oradan motosikletli hareket Allah etti. Allah Allah. Bak bu arkadaşımızın lan. neredeyse altına alacaktı. Kırmızı da geçerek önde. Ehliyetini alın abi. Bu adam plakayı bul. Hemen tık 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 tık. Ehliyeti çök gel. Ha ne kadar kötü insanlarsınız siz ya. Ne kadar bencil insanlarsınız. Utandık size. abi ya. Yapılacak ne iş mi? Ya? Kızıyor tabii işte. Ne, ne yapıyorsun diyor. Bir de mi? insan taşıyorsun diyor. Evet. Ayıptır ya. Koca ben de, de çok şey ayıpladım. Ve kızdım. Utandık ki ne utandık. Dikkat bölümüne geldik. Burak'la söyleyelim de bir dakika ya. Burada bir şey oldu ama. Ha? İzmir göbeği. Bak ikisi de kırmızıda geçiyor. Ana kırmızı geçiyor lan. Burak da. <laughs> ne yapıyorsunuz ya? Bir sonra yeşil yanıyor ama size kırmızı yanıyor. Niye ona bakıyorsun? Vurula meşhur göbek. İkisi de kırmızıda geçiyor. <laughs> Allah Allah. Sonra Burak oraya girecek. Elektrikle üstünün üstüne geliyor. Çünkü neden? Elinde telefon var. Baba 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 baba. Böyle olmaz. Telefonu bırak, yoluna bak. Diyor. Kızıyor telefonu bırak diyor. Haklı. Emre bir sol yapıyor, minibüs de sol yapıyor. Emre Hı -hı. tam ona kızarken, bak kızarken... <laughs> salakta, sola gelmiyor mu? Emre'yi... Ağzınıza koyayım. ...kutamazsın. Diğer emre, Çok güzel bir yol aslında ama yani yol kalitesi çok kötü. Ormanın içi çok güzel bir orman yolundan gidiyor ama yol çok bozuk. Araba hızlı geliyor. Sorulardı. O çok arabaya ben, dikkat ben, baba. Karşıdan araba gelince, yol vereyim diyor. Ama seçtiği yer yanlış. Mıcır'da fren yapınca artçısıyla birlikte Herhalde. düşüyor. Geçmiş olsun. Komik. Allah Allah ne komik abi? Lütfen komik videolar yollayın bana. Erdin gibi biraz trajikomik gibi. Kaldırımda gidiyorsun ya. Kaldırım yaya yaya yolu orası yaya. Bak şimdi bir de orada hava atacak ya bir selektör. Sonra bir gazlıyor kafedekilere. Sonra gidip... <laughs> <böyle sü> <laughs> Eşek. <laughs> Allah'ın Geçiş yapayım. olsun. Kaldırımla ne gazlıyorsun? Millet bana baksın tabi derdi o. Bu ama arkadaşlar bu herkes de oluyor ya. Hepimiz böyle şeyler yaşamışızdır. Bu eşekliği hepimiz yapmışızdır. Bu tam bir gaz, gaza gelme hareketi hani içerideki arkadaşlara böyle oha lan hani oğlum Erdinç mi geldi lan Erdinç'e bak falan hani tam oluyor bir tane de motorcu vardı ya doblocuya yapıyordu sende yaşandı mı ya bizim de denediğimiz böyle şeyler oldu arabayla Kötü biteni de oldu. Allah korusun arkadaşlar yapmayın böyle şeyler. <laughs> Eşeklik geliyor bazen. Evet. Al baktılar sen. <laughs> Sefa ile arkadaşı sürüyorlar. Yolda bir kuş görüyorlar, dönüyorlar. Sefa'ya bak şimdi. Aa, geçmiş olsun. Gel, gel. Gel ne yapıyor ne? <laughs> Arkadaş çok hoş. Yan ayakları açınca şöyle vurun ayağınızla. Sol ayağınızın topuyla şöyle bir ittirin iyice. Açıldığından emin olun. Bak bu da açılıyor gibi oldu. Geri kapandı. Bir önemli konu da bu. Ya. Boşta. Motor boşta. boşta. Tamam, yokuş aşağı yokuş yukarı kayabilir. O yüzden viteste bırakın. Açık. Kuşu almaya gidiyorlar. Küçücük de şey. Alayım mı? Bak şimdi. Bak. Kuş bir bakıyor. Uçuyor gidiyor. Ulan sakat diye mi durdunuz siz? Boşuna motor düştü ya. <laughs> Normal yolda duran kuş keyfine duruyormuş yani. Sınav başladı. Kürşat sürüyor. Şimdi bir sol viraja doğru gidiyor. Bölünmüş yol. Durdurdum. Ne beklenir? Kürşat burada ne beklesin? Valla solundan 150-200'e yaracak bir araba bekliyorum şu an. Başka yani ya da şuradan bir yaya mı? Sevgili arkadaşlar, sevgili gençler. Gençlerin de en sevdiği... Bu mu düşecek yola? Bölüm oldu bu. Soru bilmek onların tabi işi bak yok. karşıdan ters Allah yönden gelen bir paşa. Hırto Nasıl geliyor paşa? Gelir. Mert aralardan sürüyor. Bak şimdi bir oraya gir gir. Ha, oraya da gir gir ha. Durdurduk. Ne beklenir? Valla bunda ben bile zorlandım bak söyleyeyim mi? O bilenlere helal olsun. Tepeden adam atlayacak. Olsun diyeceğim. Heh. Bildiniz miydi? Ne bu? oldu lan? Niye öyle bir şey yaptı lan o? <laughs> Ana bayağı aradan geçeyim dese girişecek adamla kapı kapıya. He? Bildiniz miydi bunu? Şoför mü değiştiriyor, ne yapıyor? Salih'le sürelim. Salih eldivenler yok. Telefonla oynamak var. Ne mi Salih? Ha. Hadi. Hadi bakalım ne beklenir? Ben ve çıkıyor gibi yola. araba çıkıyor karşıda otobüs var, sol, otobüs sollayan bir araç var, yayalar var falan. Ne beklenir? Soldan da hızlı araba sıkıştıracak, arada kalacak motor. Evet. Hedi, abu, Beyaz arabanın önünde aniden fırladı. Salih çok tedirgin oluyor bu durumda. Duruyor. Bir nefes alıyor. Harbiden böyle yaparsın bu arada. Derin bir nefes alırsın. Ders bölümünde demiştim İsmail'in frezeli yolunu işleyeceğiz. Taranmış, tırtıklanmış artık adıma neden. Bu yolları neden tarayıp tırtıklıyorlar? Derseniz deyin frezeli yol. E, bu tutuş arttırmak için yapılan ha. bir teknik. Ne kadar doğrudur, eğridir bu tartışılır tabii. Ne kadar eskidir, yenidir bu teknik. E, yol ekmeğini yiyince artık parlak hale gelince tutuş arttırmak için e, bir aletle bunları frezeli hale getiriyorlar. E, Aralarda boşluk bırakıyorlar işte karşı bu olursa falan diye. Ve malların yolları da sıkıntıdır ha. Motosikletçileri tedirgin eden bir yol bu. Çünkü girdiğiniz andan itibaren ön teker yol aramaya başladığı için o oluk senin bu oluk benim o kendine yol bulmaya çalışıyor. Sen ne yapıyorsun? Sen daha sıkı tutuyorsun, başlıyorsun. Çalışıyorsun. Yön kabiliyet işte, azalıyor falan diyorsun. İyice beter oluyor işler. Arkadaşlar, şimdi hoca abi tavsiyesine geliyoruz. Frezeli yollar hayatın bir gerçeği. Türkiye'de var ve genelde de virajlarda olur bunlar. Lütfen gidonunuzu serbest bırakın. Bırakın ön teker yolunu bulsun. O böyle çok korkulacak motorcuların düşmanı falan yollar değildir bunlar. Ha. Bir şey yok. Yani yarın bir gün motor sürerseniz veya hala sürüyorsanız aklınızda dursun. Ha Cemil sen seni korkutur tabii ama e, usta ve tecrübeli bir sürücünün korkacağı çok fazla bir şey yok. Çünkü tutuşta çok fazla. E, abi yolu buldu diyelim Zafer abi sağa doğru gidiyor. Gidiyor uçuruma doğru ne yapacağız? E, kayıp olmaz stabilitede olur. Ön teker gezecektir arka onu izleyecektir ama bırakın. Ne kadar serbest bırakırsanız, motosiklet kendi yolunu o kadar bulur. Hafif hafif dokunmalarla yönünüzü ayarlayabilirsiniz. O zaman dua edeceksin abi. <laughs> Gitmeye devam edeceksin. Tabii ama asla ve asla gidonu sıkmayın. Ani fren yapmayın. Tamam. Ani yön, tamam yön abi. değişikliği yapmayın. Vücut ağırlığını ama sola vereceksin. Heee. Yani sonu da değil yani üstünden gidilebiliyor. Koray Zafer abi video atsana ya. Seni de izleyelim şurada. Ulan motorcu olsam var ya Zafer abi her bölüme 2-3 tane video atarım ya. Deneyin. Sonra bana hak vereceksin. Ya at at sen oğlum ilginç bir olayları atsana ya Zafer abiye. Anlaştık mı? Hadi iyi sürüşler. Koray tam bir apaç oğlum. Zafer abi Koray'ı ne linçler var ya. <laughs> Ahlaksız herif. <laughs> Utanmaz arlanmaz. Utandık. Koray bildiğin düşmanı zafer abinin. <laughs> Öyle zaten o yüzden atlıyorum. Ya oğlum illa kendi sürüşünü atmasın ya. Yaşadığı kötü bir olayı falan atsın. Karşısında Mars'ta kavga kavga çıkar. Onları atsın yani. Hemen içeri gidip geleyim ondan sonra devam.